Irak'ın aydınlık yüzü olan Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese mutlu günler, mutlu akşamlar değerli izleyicilerimiz. Tabii ki de bir günde güzel sorularımızı hazırladı ve bakalım kimler katıl programımıza ve yanıtları ne şekil olacaktı değerli izleyicilerimiz. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Tabak şirketiyle bu programı sizlere sunuyoruz sevgili dostlarımız. Bizlerden ayrılmayın, güzel anlar sizlerin olsun. Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam edir. Yanımızda bir abla var görüş halinizle. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam hayatım. Sağ ol. Teşekkürler. Sen necesin?
Teşekkür ederim hayatım. Ben de iyiyim. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Sağ ol. Amin ecmaîn ümmet Muhammed üstüne.
Bizim inşallah sorumuz vardı. Güzel bir soru soram senden. Tamam. Sorum nere? En uzun nehir hardadır ve adı nedir?
Bilmiyorum. Gel çözün zahmetsiz bir ayrı.
Sorunu da tamam. Sorum nere? Naksı meyvede en çok vitamin vardı içinde.
Portakal. Ha.
Yani doğrudur hayatımız. Sana çok teşekkür ederiz. E, programımıza katıldığı için Tabak şirketinden de armağanımızı takdim ederiz sana. Çok sağ ol hayatım. Evet sevgili dostlarımız, programımız sizlere devam edelim. Kalın bizimle. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Sağ olun, iyisiniz.
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Ramazan da hayırlı olsun inşallah.
Size de hayırlı olsun. Sağ olasın. Vallahi hamdolsun iyiydi. Yüngül bir Ramazan. Hamdolsun. Vallahi iyiydi, hamdolsun. Ha.
Bizim inşallah güzel bir sorumuz vardı. Soru soram senden. Ne sorum sana?
Keyfi
Tamam. Sorum nere? Bir Medine vardı. Diğerler özüne Medine-i Şemis.
Ee, Tunus. Ee, İspanya.
Bir dini sorum senden.
Vallahi keyifli.
Ee, Kur'an-ı Kerim'de en uzun sure ne surasıdır?
Bakara. Surat Bakara.
Bəli. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Cevabı da doğrudur. Tekrardan inşallah Ramazanı da hayırlı olsun. Mukaddimende bayramı da mübarek olsun.
Sağ olasın. Siz de bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederiz sana tekrardan programımıza katıldığı için. Tabak şirketinin de armağanımızla takdim ederiz sana. Çok sağ olasın.
Sağ olasın. Memnunuz Tabak şirketinden. Sağ olasın.
Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden devam ediyoruz. Kalın bizimle. Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş var. Görüşeceğiniz yine. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş geldiniz. Ahlen ve sahlen.
Hoş bulduk, sağ olasın. Hayırlı Ramazanlar inşallah.
Hayırlı olsun inşallah. Hoş geldiniz. Gözüm zarına.
Hoş bulduk, tekrardan sağ olasın. Bizim inşallah sorumuz var. Güzel bir soru sorum senden.
İnşallah.
Sorum diri, alemde en büyük şebeke ne şebekesidir?
Şebeke. Aynı şebeke. Şebeke çok var. Olmaz dersen.
Şimdi sorunu?
Sual ha.
Tamam, ayrı sorum. Naksı hayvan uzun fetre yemaksız yaşar. Sadece yemaksız.
Yamaksız. Akrab.
Peki sen?
Ha. Özü cemel sahrada susuz yaşarı. E, akrab.
Cevabı doğrudur. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığın. Çok sağ olasın. Tabak şirketinden de armağanımız da takdim ederiz sana.
Var olsun.
Tekrardan çok teşekkür ederim. Ramazanımız inşallah hayırlı olsun.
Var olsun. Hoş geldin. Gözüm zarına.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam edelim. Kalın bizimle. Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş var. Görüşeceğiniz ile. Selamun aleyküm.
Selamet Allah berekatü. Hoş gelipsiz bazım. Gözüm siz Allah razı olsun.
Hoş buldum, sağ olasın. Bizim inşallah güzel bir sorumuz vardı. Güzel bir soru soram senden. Ne sorum senden?
Vallahi غير iz bildiğinize göre suale cevap veriyorum.
Yani keyfimden ne sorsam sorum.
Olabilir.
Tamam. Naksı hayvan uzun fetre yemaksız yaşar.
Eyvallah. Vallahi dur biraz düşüneyim. Hmm, Deve olabilir. Tamam. Suali değiştirebilsem memnun olam.
Şimdi sorunu tamam. Bir şey var, insanın cisminin yüzde yetmişini oluşturur. Nedir?
Her insanın tamam. Su olabilir. Tamam. Su olmasa hayat olmaz.
Doğrudur cevabı. Biz sana çok teşekkür ederiz. Programımıza da katıldığı için. Ne demağınız vardı? Programımıza da baksız.
Tamam. Ez dilimizde en sevdiğim dildi ve memnunum Türkmeneli kanaatını ve sizden de her iftar vakti mütabaa ederiz sizi.
Çok sağ olasın, teşekkür ederiz. Tabak şirketine de armağanımızı da takdim ederiz sana. Çok sağ ol.
Sizden de o tabak şerikasını.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerle devam ederek kalın bizimle.
Değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir abi var, görüşeceğiniz ile. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam rahmetullah ve berekatuhu. Hoş geldiniz Mustafa. Hoş geldiniz. Baştan gözlemle.
Hoş bulduk, sağ olasın. Bizim inşallah güzel sorumuz vardı.
İnşallah.
Güzel bir soru soram senden. Sorum nere? En meşhur devlet zeytun ziraatında ne devletidir?
Zeytin devletinde. Vallahi hep devlette var zeytin. Her Irak'ta da var.
Yok. Biraz düşün.
Derste o da memnun oldum.
Tamam. Naksı meyvede en çok vitamin vardı içinde.
Taban portakal da vardı. Ha, muzlu, almalı, bunlar hepsi vitamin var. Portakal. Ha, portakal en çok portakal. Çünkü vitamin C var içinde. En çok kuvvetli inşallah.
Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden de armağanımızı takdim ederiz sana. Çok sağ olasın.
Biz memnunuz. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet sevgili dostlarımız, programımız sizlerden devam edir. Kalın bizimle. Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam edir. Yanımızda bir hatun vardı, görüşeceğiniz ile. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hayatım. İyisin, sağ ol. Sen necəsən?
Ben de iyiyim, sağ ol hayatım, teşekkür ederim. Ramazanımız da hayırlı olsun inşallah.
Sağ olasın. Ümmet Muhammed'e sənə də inşallah hepsimize.
Bizim inşallah güzel bir sorumuz vardı. Ne sorum sana?
Keyfudi.
Keyfimde. Tamam. Sorum nere? Naksı hayvan uzun fetre yemeksiz yaşar.
Sonra dəkşə bir özüm ehtiyatlı.
Dəkşim?
Dəkşə özüm.
Tamam. En uzun nehir hardadır ve adı nedir?
Mısır?
Bizim Mısır'dadır.
E.
Naksı nehirdir?
Nehir Nil? Nil?
Tekitsen?
Desen, mütəkidim. Axır.
Bəli, cevabı doğrudur. Biz teşekkür ederiz sana hayatım. Ne demağınız var programımıza da baxsınız?
Çok güzeldi, çok beğendik. Allah muvaffak etsin sizi. İnşallah belə istimar edersiniz.
Sağ ol canım, teşekkür ederiz. Tabak şirketinden de armağanımızı təqdim ederiz sana. Çok teşekkür ederiz hayatım.
Mən məmnunam həyatım. Xoş gəlibsiz.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam edelim. Kalın bizimle. Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam edir. Yanımızda bir abi var. Görüşeceğiniz ile. Selamun aleyküm.
Selam rahmetullah ve berekatuhu. Sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar inşallah.
İnşallah hepsi bütün İslam'a.
Necə geçir Ramazan?
Vallahi iyiydi, hamdolsun.
Bizim inşallah sorumuz var. Güzel bir soru soram senden. Sorum nere? Naksı, naksı meyvede en çok vitamin vardı içinde.
Hangisi o?
Vallahi ben görürüm xəstəxanalarda çox hepsi portakaldır. Meyve doktor deyir portakal yiyin. En çok en kuvvetli portakaldır. Tamam.
Doğru da cevabı. Teşekkür ederiz sana programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden de armağanımızı da takdim ederiz sana. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Memnunum, çok memnunum şirket tabaktan da. Allah razı olsun özünü. Sağ olun.
Evet sevgili dostlarımız, programı sizlerden devam ederek kalın bizimle. Evet değerli dostlarımız, programı sizlerden tüm hızla devam edir. Yanımızda bir abi var görüşağın özüyle. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Sağ ol, var olasın. Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Ramazanı da hayırlı olsun inşallah.
Sizi oradan beraber cem ümmeti Muhammed'in üstüne hayırlı olsun inşallah. Vallahi hamdolsun iyiydi. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
İnşallah böyle güzel geçer. Temenni ederiz inşallah. Abi bizim inşallah güzel sorumuz vardı. Güzel bir soru soram senden.
Buyur.
Sorum diri, naksı hayvan uzun fetre yemeksiz yaşar.
Akrab.
Müteəkkidsən?
Binde bin.
Bəli, doğru da cevabı. O zaman bir ayrı soru sorum senden.
Sana sorabilirsin.
Tamam. En uzun nehir hardadır? O adı nedir?
Gözünden her. Ulan bunu belki bilseydim bunu bilmirəm.
Olsun, kazandı bizimle zaten. Biz sana çok teşekkür ederiz programımıza katıldığı için. Tabak şirketinden darmağanımız da takdim ederiz sana. Sağ olasın. Sağ olasın. Evet değerli dostlarımız, programımız sizlerden devam ediyor. Kalın bizimle. Sevgili dostlarımız, programı sizlerden tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş var. Görüşağın özüyle. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Başım, başım üstə ablam, xoş gəlibsiz.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Ramazanınız da mübarek olsun. Orucunuz da kabul olsun inşallah.
Çox sağ olasın, xeyirli Ramazan olsun. Bütün İslamın üzərinə məmnunuz. Çox sağ olun, xoş gəlibsiz. Vallahi belə idi abla, sərindir, xoşdur, həmd olsun yüz min kərə.
Burada işiniz belə bildiyimcə bərbərsiz.
Bəli, hə abla, bərbərik biz burada. Vallahi təqribən bir iyirmi ildir. iyirmi ildir, bəli.
Yani babadan kalmadı.
Qocadan qalıbdı bizimki bu. Hə, qocadan qalıbdı. Hə, bəli.
Peki burada yani sabahtan açasınız, yani iftardan sonra açasınız, iftardan evvel.
Hə, səbəhdən gəlirik, saat doqquzdan açarıq, iftara qədər, iftardan sonra qaparıq, bir də gecə gəlirik, iftardan sonra gəlirik. on ikiyə qədər, təqribən on ikiyə qədər qalırıq. Hə, on ikidən sonra daha bura tez çöl olur, kapadar.
Peki işler necədir burada?
Vallahi iyiydi, həmd olsun. Gündüz şeydi, bizim müştərilərimiz var, gəlirlər, gedərlər, həmd olsun yüz min kərə.
Hamdolsun. Allah rızkınız versin inşallah. Bizim inşallah güzel sorumuz vardı. Bize bir soru soram senden. Sorum nere? En meşhur devlet zeytun ziraatında ne devletidir?
Vallahi Vallahi bilmirəm. Zəhmət abla. Dəyiş özü məmnun Allah.
Tamam, soru dəkişim. Aləmdə ən böyük şəbəkə nə şəbəkəsidir?
Eterneti.
İnternet.
Eterneti, bəli, eterneti.
Peki, e, harda kuruldu? İxtira etlər özünü harda?
Ee, şeyde Amerika'da ablam. Ha, Amerika'da.
Cevabı doğrudur. Biz sana teşekkür ederiz programımıza katıldığı için. Ne deməyiniz vardı bu Ramazan ayı münasibətilə?
Vallahi çok güzel bernamecdi. Memnun olmuşuq. Günde dikkat edirik, günde saate bakırıq, həzzi bəklirik. En güzel bana başım üstə. Çok hoş gəlibsiz. Başımla gözüm.
Bulduk. Tekrardan Ramazan da hayırlı olsun inşallah. Sağ olasın. Tabak şirketinden de armağanımızı da təqdim edəğin sənə. Sağ olasın.
Çok sağ olun. Memnunuz şirket gelmiş. Eyvallah. Başım üstə.
Sevgili dostlarımız, programımız devam edir. Kalın bizimle. Evet değerli izleyicilerimiz, ne yazık ki Ramazan yarışması programımızın sonuna geldik sevgili dostlarımız. Tabii ki de bugün de güzel sorularımızı sorduk vatandaşlarımızdan ve katılan oldu, katılmayan da oldu. Ama bizim amacımız oldu ki her zaman sizleri mutlu etmek, mutlu görmek. Ne mutlu bizlere sevgili izleyicilerimiz. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptı Tabak şirketiyle bu programı sizlere sunduk değerli izleyicilerimiz. İnşallah yarın aynı saatte, aynı zamanda sizlerin karşısında olacağız. Kendinize her zaman iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.